Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz gördüğünüz gibi. Uzun süredir video çekmiyoruz. Sizlerden Kardeşimle bir videoya girdim. O da okey yapıyor bana. Neyse. Şimdi evet arkadaşım merhabalar diyor gördüğünüz gibi.
Merhabalar.
Şimdi bakalım hangi modu açalım diye. Arkadaşlar sesim biraz kötü çıkabilir o yüzden. Çünkü hastayım biraz. Biraz grip olmuşum.
Grip biraz.
Neyse. O yüzden sesim böyle çıkıyor. Anlayalım bunları da. Evet. O zaman hazır mısın Arda video yani?
Hazırım.
Hadi aç.
I'm sugar and spice.
Bas. Tamam. Evet, başladık oyun arkadaşlar. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Koş. Evet Arda, aferin sana. Sadece
Come get it.
topu alsana Arda.
Öldüm.
Öldün mü? Aferin sana. Ah ah ah. Parantez içinde gülmek. Evet, saçma isimli bir arkadaşımız gol attı. Aferin ona. Yıldız oyuncu da ben aldım.
Kiss my grits.
Evet. Arkadaşlar kardeşim başka, başka bir mod açalım diyor. Açalım. Evet. Knockout. Knockout. Uzun süredir oynamadığım için arkadaşlar isimlerini unuttum o yüzden. Şimdi ben hazırım. Tekrardan Piper'la oynayacağım. Seç Arda karakterini.
Birdie, birdie, birdie.
Birdie, birdie, birdie. Çok komik. Arkadaşlar bu arada yorum yapmayı da unutmayın. Başka hangi videolar istiyorsanız yorumlara yazın.
First rodeo.
Yaparız. O istediğiniz videolarda. <coughs> Bu birazcık zor olacak herhalde. <coughs> Oo. Aa. Ben öldüm maalesef. Şimdi Arda'yı izleyelim. Arda da ölmemiş.
Arkadaşlar oyunu pek çok oynamadığım için Brawl Stars'ı, o yüzden biraz oyunda kötüyüm, ölebilirim. O yüzden kusura bakmayın. Evet, Arda bir tane adamı öldürdü. Güzel değil mi? Evet. Benim oyunun sesi kapalı, onu açayım ben. Öldü mü? Hı. İnşallah şu yapar. Öldürür. Zaten bir kişi var kalmış. Hadi de Amir.
Evet.
Ya üf ya.
İki tur var. İki tur kaldı.
Daha iki tur var arkadaşlar.
Oh no, you didn't.
Sinirlendi abi. Ya! Sesim iğrenç çıkıyor. Çok kötü. Evet. 2 2'ye kaldılar. İnşallah hallederler.
Leo.
Zaten canı az kalmış. Şunu öldürseler de olacağım kral. Şöyle bakalım. Leon.
Leo.
Bakın ikisini de görebiliyorum arkadaşlar yan yana görüyorsunuz.
Bu bu.
Hayır ya. Arkadaşlar galiba bu turu da kaybedeceğiz. Adamlar güçlü biraz, o yüzden. Balon şişiriyor bu da. Arkadaşlar yüzümü göstermemi istiyorsanız like atıp yorumlara yazın. Bir de abone de olun ha. Orada abone olmayıp olmayanları görüyorum. O yüzden abone olun. İnşallah öldürür şunu. Aa, ikisi de şey. Neydi bunun adı?
Sutu.
Tu. Sutu. Ya! İkisi de öldü gerçi.
Aa, berabere.
Berabere kaldılar. Hayır. Hayır hayır. Ben şurada pusu kuracağım.
Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için böyle çok fazla durunca bir yerde hareket etmeniz gerek. Çünkü sizi oyundan atabilir yani. O yüzden tekrar girmeniz gerek oyuna. Böyle yapmayın. Bakın ben de o yüzden geziniyorum böyle. Ondan dolayı. Arkadaşlar hep abimle video çekerdik. Şimdi abimin yanında olmadığı için kardeşimle video çekiyorum. Yani
Goodness gracious.
abimin kardeşinden ne farkı var? Evet. Arda zaten hemen ölmüş. Ben de ölmüşüm.
Let's do this.
Biz yenersek ne olacak?
Orta berabere.
Orta. Beraber diyorum. Hadi ya yaparsın.
Kim kazandı?
Herhalde biz kazandık.
Bakalım.
Aynen biz kazandık.
Yenilmişiz ya.
Ya ikimiz de kaybetmişiz. Evet. Ama
Bakayım kim? Yıldız oyuncu kim? Oo başladı.
Give me some sugar.
Ses karakterini hadi. Ben Frank alacağım.
Playing.
Falan.
Ben de ne alsam arkadaşlar?
Frank time.
Bakalım. Ne seçeyim? Arkadaşlar sizi çok beklettiysem ya da kısa ve uzun videolar istiyorsanız dediğim gibi yorumlara yazabilirsiniz önerileriniz varsa. Ben pek bilmiyorum o yüzden. Ben de Leon seçeyim.
Yes, yes, yes. We can do this.
Hala 5 kişiyiz.
Time to brawl.
Arkadaşlar uzun süre video çekmememin nedenini ben yorumlara yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz bu arada. Abone sayımız çok az. Efsane bir like ve abone istiyorum. Daha ben oynamadan beni öldürmüşler. Ve biz kazandık.
Kazandık.
Evet. Of ya, keşke ben Frank alsaydım. Ay öleceğim. O iki kişi kalmışlar. Bir kişi. Biz üç kişi onları yeneriz bence orada. Ne diyorsun?
Yeneriz.
Bence de yeneriz. İki kişi olmuşuz gerçi. Arkadaşlar duyduysanız Nita az önce, ay Leon az önce Nita dedi. Yani Nita mı dedi, Nita mı dedi bilmiyorum ama öyle bir şey dedi herhalde. Gerçi biliyorsanız, bilmiyorsanız
Nita, check me out.
Gerçi bilmiyorsanız zaten Nita ile Leon kardeşler. Ondan. Gerçi bunu herkes bilebilir de. Yine ben söyleyeyim dedim. Bir ay. Bu ne?
Savaşak. <clears throat> Ama ilk önce ben savaşı hazırlayacağım, tamam mı?
Tamam. Hazırla sen savaşlarını.
Ben hazırlayacağım.
Evet arkadaşlar. Şöyle bakalım dükkanımıza. Neler varmış.
Sen karakterini seç.
İnceleyelim biraz. Frank'in yerine Frank. Frank değil mi bunun adı? Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim tableti elimden aldı ve savaş yerini hazırlayacak oldu. Arda ne yapıyorsun sen tablete?
Hazırlıyorum.
Savaşı mı hazırlıyorsun?
Evet.
Ha, oldu herhalde. Şunu kapatalım mı?
Hayır, senin
Şunu da kapatsana.
yapma. Hı?
Kapatsana şunu.
Hayır, sen oraya geçeceksin.
Ha. Bunu kapat o zaman.
Tamam hadi. Bakma karakterimi.
Ben de karakterim. Evet arkadaşlar. Savaşta karakterlere bakmamız gerek. Yani bunu da biz uydurduk. İstiyorsanız siz bakabilirsiniz. Zorunlu değilsiniz. Şimdi bakalım hangi karakterlerimiz var. Sesimizi de kısalım. Peki aldım. Şimdi alabiliriz.
Arda. Gerçi bu burada olmuyor ya. Arkadaşlar, Nusbrawl'ı
Karakterini seçtin mi?
biliyorsanız, yok, daha seçmedim. Seçtim. Nusbrawl'ı bilmiyorsanız arkadaşlar, ben size söyleyeyim. İçinde hep karakter oluyor arkadaşlar. Yani sınırsız karakter var. Ama sınırsız karakter almanızı gerektiren şey şudur. Dükkana gidip orada Shelly'yi alınca bütün karakterleri almış oluyorsunuz. Shelly zaten 0 TL olduğu için. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, reklam değildir. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar, kaç kişi oruçlu ya da değil, yorumlara yazsınlar, sayımızı bilelim. Değil mi Arda?
Hı hı.
Evet. Kardeşim biraz soğuk birisidir o yüzden.
Hadi.
Ben seçtim.
Karakterini seç.
Knockout mu bu ya? Knockout mu oynuyoruz?
Ben
Demeyeceksin değil mi?
galiba. Niye bu kadar büyüğüm lan?
Harbiden sen neden bu kadar büyüksün?
Sen de büyüksün.
Aa, harbiden ben de büyüğüm.
Hadi gel. Korkuyor musun?
Nereden biliyor benim büyük olduğumu?
Gördüm. Buradasın.
Nasıl ya?
Buradasın, görünmüyor. Görünmüyor da az önce gördüm.
Ya öf.
Ee, cama bak ya.
Ya.
Bir daha modu ben seçiyorum.
Ay Arda, 15 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar, hepinizi çok seviyoruz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, zil tuşunu basmayı unutmayın.
Seçtim hadi.
Hadi size bay bay. 15 dakika olmuş Arda video.